Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşim Rüstem nerede? Karavandayız. Ee, ufak tefek çalışmalar yapıyoruz. Onları size göstereyim. Evet, malzemelerimiz burada yine. Şöyle geliyoruz. Birkaç güne kadar araba zırhlamaya gidecek arkadaşlar. Bakın buranın kapağını da yaptım. Şöyle iki tane de göz yaptım buraya arkadaşlar ki şöyle e, buradan hani bir şey koyup alabilirim diye böyle yaptık burasını. Ondan sonra bir saniye bakayım. Bu nereye takılıyor? Bakın su tesisatını yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradan çıkışımızı verdik. Oradan hidrofora girişini bağladık. Hidrofordan çıkardık dağıtıcımıza. Dağıtıcımızdan da arkadaşlar şu ikisi şu ikisi banyoya gidiyor. Sıcak soğuk banyoya gidiyor arkadaşlar. O ikisi bunlar. Şu aradaki yeşil olan dış duş arkadaşlar. Bu kırmızı olan da e, mutfağa giden su arkadaşlar. Bunu hortumu kısaydı. Şu şekilde yaptım. Göstereyim. Göstereyim efendim. Onları yapmak için bunları söktüm bugün bir daha. Şimdi takacağım geri. Birazdan şu kapaklar da takılacak arkadaşlar. Kısmetse bir sonraki videoda kapaklar olacak bunlar. Burada fazla hortumlarımız var. Bakın arkadaşlar buradan gelen bunlar da mutfağa giden tesisatımız. Şöyle bir T koydum araya. Bakın şöyle bir T koydum. Ee, ondan bir hortum çıkardım. Onu da getirdim. Dağıtıcıya koydum. Dağıtıcıdan şimdi o hortumdan gelecek. Sıcak soğuk dağılacak buradan. Şu beyaz olan da dış duşun arkadaşlar bunun. Ondan sonra bu temiz su depomuz burada. İşte şunlar kapaklar. Şu dolapların kapakları arkadaşlar. Şunlar hazır. Ee, takılacak onlar. Burası da böyle oldu. Hidroforumuz burada. Bağladık. Elimizden geldiği kadar yaptık arkadaşlar. E zaten bir ustaya da götürsen aynı bunu yapacak. Başka bir şey yapmıyor yani. Bakın buraya da şeyleri taktım. Şöyle göstereyim size. Şunu şöyle koyayım. Heh. Bakın bu temiz su göstergesi. Bu pis su göstergesi. Şu düğme de arkadaşlar e, invertöre iki yüz yirmiye açıp kapatıyor. Bakın böyle yaptığımız zaman şöyle göstereyim. Görüyorsunuz.
İnvertörümüz devrede. Ee, böyle yaptığımız zaman iki yüz yirmi devreye giriyor arkadaşlar. Biz bunu düğmeli yaptık buradan ki hani e, işimiz olduğu zaman açacağız. İşimiz olmadığı zaman invertörü kapatacağız. Kullanacağımız zaman, kullanmayacağımız zaman diyelim. Şimdi kullanmıyoruz. Kapattık. Bakın şu an dolum yapıyor. Akülerimiz burada. İşte akülerimiz arkadaşlar. Akülerimiz yüz elli yüz elli üç yüz amper. İnvertörümüz üç binlik. Tam sinüs akıllı invertör. Evet. Bakın göstereyim size buzdolabını falan. Çalışıyor yani. Şu an aracımızda elektrik mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın ışıkları yanıyor, soğutuyor. Ayranlarımız var. Kapatalım. Şöyle lambaları göstereyim size bakın. Evet. Bunlar da lambalarımız. Bakın hepsi sırayla yanıyor. Şöyle göstereyim. Burada da var. Burada da var. Şimdi şunları kapatalım tek tek. Millet elini ayağını soka soka şey yaptı. Biz o yüzden bunu buradan kapatalım böyle. Ki millet elini ayağını sokmasın. Bir saniye. Beni bir arayan var. Bir bakayım. Mıcır işi arkadaşlar. İş için aradılar. Mıcır işiymiş. Da benim toza alerjim var. O yüzden gidemeyeceğim. Mıcır işine. Şuna bir kapak almam lazım. Kapağını kaybettik. Evet. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Ee, buraların şeyi geldi. Tahtayı çıkarmak için onu söktüm. Bakın. Sinekliklerimizi taktık hep. İşte burada. Şu içlerini de beyaza boyadım. Sadece şuralarda ufak ufak lekeler var. Onları sileceğim. Temizleyeceğim. İşte arkadaşlar durum vaziyet bu. Aracımız son hızdan gidiyoruz finişe doğru. Az kaldı yani Allah'ın izni. Ha, döşemelerin siparişini de verdim arkadaşlar. Bu oturak döşemelerin siparişini de verdim. Onlar da yapılıyor. Ee, her şey para. Her şey para arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Önemli değil. Canımız sağ olsun. Şuralara on ikilere de U S B girişleri yapacağım arkadaşlar. Buraya da bir tane yapacağım. Ondan sonra mutfağın oraya gerek yok. Şuraya bir tane U S B girişi yapacağım arkadaşlar. Durum vaziyet bu. İşte buraya bir iki yüz yirmi prizi yapacağım. Prizimiz var. İki tane bile. Birini buraya takacağım. Evet. Vaziyet bu abiler arkadaşlar. Size bir bilgilendirme olsun dedim. Ha, bunları böyle gösteriyordum demin. İşte bakın çalışıyorlar. Bu pis su, bu temiz su arkadaşlar. Göstergeleri.
Onlar bu kablolar onların. Dediğim gibi akülerimiz, şeylerimiz. Ha, arabanın üstüne önümüzdeki hafta sepet yapıyorum arkadaşlar. E, iki metre uzunluğunda. Yani yaklaşık e, buralara kadar gelecek. Şuralara kadar. E, şeyleri, panelleri onun üstüne monte edeceğim. Böyle olmadı. Hoşuma gitmedi. Yani o kadar iş yapıp da gelip böyle dandik bir şey hiç hoşuma gitmedi. O panellerin öyle olması. Onları yapacağım arkadaşlar. Şimdi burası tamam aşağı yukarı. E, ben burayı yavaş yavaş kapatayım. Ondan sonra eğer şey olursa bu arkadaşımız gelir bunları takarsa bir de takılmış halini çekerim size. Evet. Birazdan açarım bunu. Ya da evden kapanış yaparız. Evet arkadaşlar. Dolap kapaklarını da taktık. Şöyle. Şöyle kulpsuz yapacağız. Elden böyle açılmalı yaptık biz. Alttan yani biraz pay bıraktık. Elden açılmalı yapacağız. Yarın buralara kapak yapacağım. Şuraya kadar. Böyle. Bakın burası, burası da tamam. Mutfak. Mutfağın da tamam. Ee, yarın mutfağın su gideriyle banyonun su giderini yapacağım. Ondan sonra biraz boya işimiz var. Onları yapacağız. Ee, şunları da kapatalım şöyle. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu da kapatalım. İşte aracımız sona doğru gidiyor. Şu kapılarında e, burayı, burayı, altları medefe yapacağım. Kapatacağım arkadaşlar. Ondan sonra onun üstüne de döşeme yaptıracağım güzelce ne. Şu tavanın rengine döşeme yaptıracağım. Bu koltuk yüzlerinin siparişini verdim. Bunlar yapılıyor. Ee, pazartesi ya da salı günü teslim alacağım. Evet, öyle öyle gidiyoruz işte arkadaşlar. Ha bak, burayı unuttuk biz. Buraya da bir sünger yapmayı unuttuk. Onu da siparişini verelim. Evet arkadaşlar. Hal vaziyet durum bu. Evet, burası böyle. Şimdilik böyle bir video olsun. Bakın her yer her yerde. Şu tenteyi de takacağız. Şimdilik içeriye koyalım dursun. Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför arkadaşlara e, hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, sıpatsız günler diliyorum. E, şu aracı bitirelim. Bir hafta daha uğraşacağız. Ondan sonra harfiyata gideriz arkadaşlar. Ama şunu bitireyim, ondan sonra gideyim diyorum. Daha artık yarım kalmasın. Şuraya da bir tahta koyacağız. Buraya da dolap yapacağız. Evet. Öyle yapacağız arkadaşlar. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Yorum yapıp like atmayı unutmayın. Beğeni butonuna da basarsanız sevinirim arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi, fikirlerinizi bekliyorum. Bakın şurayla şurayı kapatacağım. Onu söylemeyin. <laughs> Selametle kalın, görüşürüz.